Örgütün birkaç yüzyıl ortadan kaybolduğunu, sonra birden yeniden çıktığını görüyoruz. Buna İspanyolca'da ürkütücü bir tabir verilirdi. Alumbrados, yani görünmezler. Almanya dünya tarihinde önemli bir kırılmanın merkezi oldu. Reform, aslında Hristiyanlık ilk kez buradan büyük bir meydan okumayla karşılaştı ve bu daha sonra Avrupa'yı 30 sene sürecek büyük bir savaşa sürükledi. Çok önemli. Işığın çocukları diyorlardı kendilerine. Bunlar bilimi kullanarak insanı adeta formatlayacaklar ve kendi kafalarına göre hem ruhsal hem de fiziksel yeni bir insan yaratacaklar ve bu yeni insanlarla birlikte artık Mesih'in krallığını yaşayacaklardı. Mesih'in gelişi için dünyayı hazırlamalıdır ifadesi kuruldu. Gizlenecek, saklanacak bir şey kalmadı. Bu Gül-Haç Kardeşliği'nin Vatikan'ı ele geçirme planının en önemli kanıtıdır.
Koray Şerbetçi yine buradayız.
Evet.
Biliyor musun, ben çiçekleri çok severim. En çok da gülü. Kokusu harika. Renkleri de öyle. Bir de böyle sembollere merakım var. Oturdum düşünürken ikisini birleştiriverdim.
Bu işin sonu nereye gidecek gerçekten meraklıyım.
Yani başlamışken diyorum yine birilerinin bir kafasını karıştırsak, biraz dikkatlerini çeksek, belki de tedirgin mi etsek?
Ne kadar tedirgin edeceğimize bağlı. Tarih bu sembollerle dolu ama bu sembollerin ucu nereye kadar gidecek? İşte o soracağın sorulara bağlı.
Peki, bu sembollerden biri bütün uygarlıklarda bir yeri olan haç.
Hı hı.
Çiçeğimiz de gül olduğuna göre örgütümüzde gül haç.
Evet.
Şimdi 1614 yılında Fama Fraternitatis adlı bir manifesto yayınlanmış. Benim bildiğim kadarıyla. Yani bunun Türkçe karşılığını sen söylersin.
Hı hı.
Bunu kimler yapmak istemiş?
Evet, madem gülden bahsettik, yanına da haçı koyduk. Bir de bir manifesto ortaya çıkardık. Fama Fraternitatis, yani söylence, büyük söylence. Bu manifesto aslında bir örgütün kendisini ilk defa açığa çıkardığı bir yıldı. Bu Fama Fraternitatis adlı manifesto ile birlikte ortaya yepyeni bir şey koydular. Bu aslında ilk bakışta çok güzel, kulağa hoş gelen, hiç kimsenin itiraz edemeyeceği bir öğretiydi ya da bir teklifti diyebilirim. Bu da bütün evrenin reformasyonu, yani yeniden düzenlenmesiydi. Ama takvimlerdeki bu tarih bence çok önemli bir tarihti. Ha, şunu da söyleyeyim. 1614 tarihinden önce de bir şeylerin döndüğü muhakkak. Ama 1614 dünyaya ilk kez meydan okumaydı diyebilirim. Güzel bir tarih.
Öncesi de var diyorsun yani.
Olmalı çünkü Gül-Haç Kardeşliği dediğimiz bu yapılanmayı, bu gizli örgütü gördüğümüzde ve daha sonra yaptıklarına dair izleri sürdüğümüzde öncesine dair çok çok önemli ipuçları elde ediyoruz. Bunları inkar edemeyiz.
Peki Tüm evreni reforme etmeden önce herhalde biraz lokalden başlamak gerek. İlk yer neresiydi, çıkış noktası?
Almanya. Aslında Gül-Haç Kardeşliği'nin merkezi tam olarak Almanya'ydı. Almanya çok enteresan bir şekilde bir Gül-Haç Kardeşliği çılgınlığı yaşadı. Bu görünen kısmındaydı. Bu bir kardeşlikti ve bu kardeşlik örgütünün de yükselen bilimle birlikte bir takım iddiaları vardı. Ama daha sonra bu örgütte mensup olanların kimi zaman ortadan kaybolduklarını, hatta ve hatta örgütün birkaç yüzyıl ortadan kaybolduğunu, sonra birden yeniden çıktığını görüyoruz. Buna İspanyolca'da ürkütücü bir tabir verilirdi. Alumbrados, yani görünmezler. Gerektiği zaman görünüyorlardı, Almanya'da olduğu gibi. Gerektiği zaman görünmüyorlardı ve bambaşka bir yerde tekrar görünür oluyorlardı.
Almanya deyince tabii benim dikkatimi başka bir nokta çekiyor. Günümüzde Almanya, daha önceki Almanya hep bu Avrupa'da zaten konum olarak merkezde, yönetimin de hep merkezinde olmuş bir ülke. Ve yeni bir yönetim şekli oluşturmuşlar. Acaba bunun da bir etkisi olabilir mi?
Kesinlikle var. Aslında bahsedeceğimiz konu belki biraz daha sorular ilerlerse söyleyeceğim ama Almanya dünya tarihinde önemli bir kırılmanın merkezi oldu. O da reformdu. Aslında Hristiyanlık ilk kez buradan büyük bir meydan okumayla karşılaştı ve bu daha sonra Avrupa'yı 30 sene sürecek büyük bir savaşa sürükledi. Sonuçta artık Hristiyanlık ikiye ayrılmıştı. Doğudaki Ortodoksları saymazsak Katolikler ve Protestanlar. İşte Almanya bunun merkeziydi. Bir de unutmadan Almanya aynı zamanda kimyanın babası sayılan simyanın da merkeziydi. Çok garip. Simyanın merkezi olan Almanya'da Gül-Haç Kardeşliği çıktı. Aslında bunun üzerine düşünmeye değer.
Onu biraz sonra düşünelim ama aklıma başka bir şey daha geldi. Yeni düzen, yeni reform deyince ben bunu daha önce konuştuğumuzu hatırlıyorum. Tapınakçılar, onlar da yeni bir düzen kurmanın peşindeydiler. Ya da eski düzene döndürme. Acaba tapınakçıların devamı mı Gülhaçlar?
Evet, bunu net olarak söyleyebilirim. Aslında Tapınak Şövalyelerinin 1307 tarihinde ortadan kaybolmalarından sonra örgütlenme açısından bir takım sıkıntılar çektiğini biliyoruz. Gül-Haç Kardeşliği dediğimiz bu yapı hem tapınakçıların devamı hem de bambaşka bir örgüt. Çünkü artık yanlarına yeni bir gizli örgütü alıyorlar. Hatta bu iki gizli örgüt birbirinin içine geçiyor ve ortaya Gül-Haç Kardeşliği çıkıyor. Birisi tapınak şövalyeleri, diğeri de kabalacılar. Çok net söyleyebilirim ki Gül-Haç Kardeşliği dediğimiz bu yapı tapınakçılarla kabalacıların, o simyayı bilenlerin birleşmesinden ortaya çıkan bir yapılanma.
Ben biliyorum bu grubun içerisinde bir Alman şövalye var. Neden peki hep gene bugün Orta Doğu dediğimiz Arap Yarımadası veya Akdeniz Havzası'ndaki ülkeler, Kuzey Afrika hep o taraflara yolları düşmüş? Neden özellikle oraya gidiyorlar? Filistin, Fas, İspanya.
Bu şövalyeden kastının kim olduğunu anlar gibiyim ama biraz ipucu verirsen daha net konuşabilirim.
Baş harfleri senin için yeterli olacaktır. C, R.
Christian Rosenkreuz'tan bahsediyorsun, büyük üstad. Yani Gül-Haç Kardeşliği'ni kuran Alman şövalye. Neden hep Filistin, Fas ve İspanya'da dolaşmış ve buralarda kalmış? Çünkü Filistin, Fas ve İspanya Kabalacıların toplandıkları önemli bir merkez. Burada Kabalacılıkla ilgili sırları öğrenmişti ve Gül-Haç Kardeşliği'ni kurdu. Kendisi bir kitap yazdı. Liber Mundi, yani Dünya Kitabı. Bu kitap hem bir Gül-Haç Kardeşliği yasalarıydı hem de aynı zamanda planlarını nasıl uygulayacağına dair bir çalışma programı sunuyordu. 7 tane önemli Gül-Haç Kardeşiyle birlikte bunun üzerine mutabakat sağladılar, itaat ve sessizlik yemin ettiler. Görünmezler. Yani Alumbrados dediğimiz bu önemli kişiler artık tapınakçılar ve kabalacılardan öğrendikleri sırlarla birlikte işte o bahsettiğimiz yeni bir dünya, bütün evrenin reformu dediğimiz süreci başlatacaklardı. Christian Rosenkreuz çok önemli bir isim.
O zaman asıl hedeflerine gelelim artık. Gül Haç Örgütü neyi amaçlıyor?
Gül-Haç örgütü tapınakçılardan devraldığı planı bir adım daha ileri götürüyordu. Aslında bunların hedeflerinin bir ismi de var. Bu ismi çok net söyleyebilirim. Mesih planı. Yahudiler ve Hristiyanlığın farklı bir versiyonu olan tapınakçıların Mesih planı çok netti. Yine Kudüs merkezi yeni bir dünya kurmak. Bu yeni dünyada yerleşik düzene ait hiçbir kurum olmayacaktı. Ne papalık olacaktı, ne monarşiler olacaktı, ne de ulusal hükümetler olacaktı. Sadece ve sadece seçkin bir sınıfın yönettiği Kudüs merkezli bir dünya. Ha, şu da önemli. Bu dünyada ışığın çocukları dediğimiz Gül-Haç kardeşleri çok önemli. Işığın çocukları diyorlardı kendilerine. Bunlar bilimi kullanarak insanı adeta formatlayacaklar ve kendi kafalarına göre hem ruhsal hem de fiziksel yeni bir insan yaratacaklar ve bu yeni insanlarla birlikte artık Mesih'in krallığını yaşayacaklardı. İşte bu plan Mesih planıydı. Ama isimlere ve kavramlara aldanıp sadece bunun dini bir plan olduğunu sanmak bence bir hata. Bu bambaşka, ütopik, bana kalırsa distopik bir dünya sunuyordu. Planın özü bu aslında.
Yani tek tip bir insan, tek tip bir hayat, tek bayrak, tek inanç, tek ülke ve tek lider.
Ama tek bir merkezden kontrol edilen ve kimsenin özgür iradesinin olmadığı bir dünya.
Gerçekten distopik. Peki niye gül ve haç? Herhalde rastgele çıkmadı bu semboller.
Kesinlikle. Aslında söylediğim gibi tapınakçılar yani ya da Gül-Haç Kardeşliği kendilerini Hristiyan diyorlar. Ama bu bugün anladığımız Hristiyanlıkla, yani kilisenin temsil ettiği klasik Hristiyanlıkla aynı şey değil. Bunların tanrısı daha çok bir doğa tanrıydı. Daha panteist. Tanrının her varlığın içine yayılmış bir şeklini kabul ediyorlardı. Dahası söyleyeyim mi? Doğa eşittir tanrı anlayışını kabul ediyorlardı. İşte buradaki haç bu tanrısal gücü inandıkları tanrıyı, gül ise doğayı ifade etmekteydi. Yani Doğa Tanrı'ya tapan ve onun güçleri olduğuna inandıkları bilimsel gelişmelere ait sırları bilen, bunu kullanarak doğa üzerine hükmeden ve özellikle de insanları yeniden şekillendiren bir inancın sembolüydü. Gül ve haç.
Tüm evrenin reformu deyince benim aklıma önce herkesin bildiği bir reform geliyor. Rönesans. Acaba büyük hedeften önce küçükte de yine bu örgüt mü denedi reformu?
Aslında bunlara ait izleri sürdüğümüzde, yani 1614'te kendilerini açığa vurmalarından önce çok ilginç şeyler yaşandı. Dediğim gibi Almanya'da Martin Luther diye bir papaz çıktı ve bu açıkça Wittenberg Kilisesi'nin kapısına astığı 95 maddelik bildiriyle papalığa meydan okudu. Ama bu bildiriyi yayınlamadan bir hafta veyahut 10 gün önce büyük bir insiye aydınlanma töreniyle aslında Martin Luther bu tarikata, bu kardeşliğe kabul edilmişti. Ondan sonra herkesi cayır cayır yakan veyahut da Engizisyon işkencesine gönderen papalığın gücü her nedense Martin Luther'i yakalamaya ve yargılamaya yetmedi. Ve onu koruyan bir dükün şatosunda İncil'i Almanca'ya çevirdi ve burası çok önemli, reformasyon başladı. Yani Hristiyanlık yepyeni bir hale geldi. Bu ne demekti? Papalığın gücünün kelimenin tam anlamıyla kırılması demekti. Bir de Rönesans var. Ama Rönesans'tan önce bir ismi daha söylemem gerekiyor. Bu isim John Valentin Andrea. Aslında bu iddiayı kanıtlayacak önemli bir adam. Martin Luther'in arkadaşıydı. O da reformcu bir Hristiyan din adamıydı ve bu reforma destek verdi. İşin ilginç olanı Andrea'nın kısa bir süre sonra Viyana'ya gidip Viyana'da Gül-Haç Kardeşliği'nin locasını açmış olması. Mesele çok açık değil mi?
Tabii düşündüğümüz zaman o dönem Yahudilerin de ciddi bir ağırlığı var siyaseten de. Bu protestanlık yolu ile acaba Yahudilerle Hristiyanlıkla bir birleştirme planı mı güttüler?
Kelimenin tam anlamıyla plan buydu. Çünkü Gül-Haç Kardeşliği doğasında ya da formülünde aslında tapınakçılar artı Yahudi kabalacıların, yani Kabala tarikatının birleşmesinden oluşuyor. Şimdi bu Mesih planını uygulamak için yapılacak tek bir şey vardı. Avrupa'nın gözündeki olumsuz Yahudi algısını silmek ve hem simyaya, yani gizli bilimlere sahip, hem de o dönemde hatırı sayılır bir finans sahibi olan Yahudileri Batı'nın gözünde aklamaktı. Martin Luther'in Protestan mezhebi tam da bunu yaptı. Yani eski ahit ve yeni ahit, yani Tevrat ve İncil'i kabul ederek Yahudileri ve Yahudi geleneğini bu yeni Hristiyan yorumu içine soktu. Bu kelimenin tam anlamıyla Mesih planının atılan ilk ve önemli adımıydı bence.
Burada akla bir soru geliyor. Katolikler, onlar Karşı taarruza geçmediler mi? Papalığa hiç sızmadılar mı?
Aslında Katolik Kilisesi bu olanlara çok ciddi bir şekilde karşıydı. Çünkü elinden gücünün gittiğini görüyordu. Ama Gül Haçlar Protestanlıkta yaptıkları gibi aslında papalığı da dize getirmeyi başaracaklardı. Ama bunun için acele etmediler. Uzun bir zaman içerisinde özellikle Yahudi kökenli din adamlarını Hristiyanlığa geçmiş olarak Vatikan'a soktular. Bunlardan bir de papa çıkardılar, biliyor musun? Papa 23. John. Uzun süren hazırlıktan sonra Papa 23. John, ki 20. yüzyıla geldik artık, Yahudilere karşı Katolik Kilisesi'nin tutumunu kökten değiştirdi. 1962-65 arasında Nostra Aetatem adlı bir bildiri yayınladı. Bu bildiriye göre Yahudiler Hazreti İsa'nın öldürülüşündeki suçlamalardan arındırıldı. Papalık açıkça şöyle diyordu: Yahudiler bu konuda suçsuzdur. 23. John ki kendisinin Sofya'dayken, daha bir piskoposken Gül-Haç Kardeşliğine girdiğini ve bunun için hazırlandığına dair çok önemli ipuçları var. 23. John'un hazırladığı bu zemin üzerine 74'teki Vatikan talimatnamesinde artık Yahudilerin Hristiyan kültürünün bir parçası olduğu söyleniyordu. Daha da ileri gidildi. 1985'te Yahudilere kilise kucak açtı ve onlar eski ahitin insanlarıdır. Onlarla birlikte Mesih planını, yani Hristiyanlar ve Yahudiler el ele verip Mesih'in gelişi için dünyayı hazırlamalıdır ifadesi kuruldu. Gizlenecek, saklanacak bir şey kalmadı. Bu apaçık bu bildiride söylendi. Bu Gül-Haç Kardeşliği'nin Vatikan'ı ele geçirme planının en önemli kanıtıdır.
Ben bir yerde takılıyorum. Evet, din insanları çok güçlüler ve etkililer. Ama artık rönesans olmuş. Bu büyük kitleleri arkalarından sürüklemeleri için kanaat önderlerine, bilim insanlarına, düşünce insanlarına ihtiyaçları yok mu? Onların hiçbiri girmedi mi bu örgütlere?
Doğru. Hep din adamlarından bahsettik ama Gül-Haç Kardeşliği aslında dini gibi görünse de farklı bir inanç sistemiydi ve bu inancın temelinde her ne kadar dini sembollerde olsa da daha önce söylediğim gibi bilimi kullanarak insanları yepyeni bir hale getirmek vardı. İşte kendileri açığa çıkmadan önce aslında bir takım bilim ve düşünce adamlarını da bu örgüte kattıklarını ve onlar aracılığıyla yepyeni fikirler ortaya koyduklarını biliyoruz. Söyleyeceğim isimler gerçekten çok şaşırtacak seni. Ama bildiğimiz felsefe ve bilim tarihi kitaplarında okuduğumuz önemli isimler. Mesela en tanıdık isim başına elma düşen Isaac Newton, Leibniz, Francis Bacon, Jean-Jacques Rousseau ve buna benzer bildiğimiz pek çok bilim ve düşünce adamının, yani o Rönesans'ı yaratan o muazzam beyinlerin aslında Gül-Haç Kardeşliği'nin bir üyesi olduklarına dair çok güçlü kanıtlar var. Peki bunlar ne yapıyorlardı? Ne yapacaklar tabii ki? Mesih planının uygulanması için onlar da bilim kanadında üzerlerine düşen görevi yapıyorlardı.
Bu söylediğin isimlerden bir tanesini içinden alıyorum. Francis Bacon. Bildiğim kadarıyla İngiltere parlamentosunda bir konuşması var. Oldukça ilginç. Gene beni tapınakçıların söylemlerine götürüyor. Yeni dünyada bir düzen, yani yeni dünya Amerika kıtasında eski düzeni yeniden kurmak ya da o zaman konuştuğumuz gibi geçici. Süleyman Evi kurmak. Kurdular mı peki?
Evet, aslında Francis Bacon kelimenin tam anlamıyla bir tapınakçıydı. Bu konuda neredeyse kuşkumuz yok ve yayınladığı Ütopyası Yeni Atlantis'te de buna ait çok net bilgiler veriyor. Ve dahası İngiliz parlamentosunda açık açık yeni kıtanın kolonileştirilmesi gerektiğini çok hararetle savundu. Şöyle bir ifade kullandı. Yeni dünyada Süleyman evini kuracağız. Bu Süleyman evi anladığımız anlamda bir dini yapı değildi. Aslında tapınakçıların ya da Gülhaç'ın dini anlayışı için oluşturacakları yer. Neydi bu? Süleyman Evi bir karargahtı. Burası bir bilim eviydi ama öyle bizim bildiğimiz masumane bir bilim değildi bu. Bilimsel gelişmeleri kullanarak insanları zihnen ve bedenen kontrol edilecek bir evdi. Tam nokta adres olarak Amerika'da, bu yeni kıtada, şu noktada Süleyman Evi kurulmuş diyemem ama belki de Süleyman Evi Amerika'da bugün bütün dünya insanlarının beğenilerini, bedenlerini, zihinlerini, tüketim alışkanlıklarını kontrol edecek birden fazla kuruma bölünmüş olamaz mı? Mesela izlediğimiz filmler, mesela kullandığımız ilaçlar, mesela reklam, mesela bilimsel gelişmeler diye çok keyifle kullandığımız ama bizi ellerimizden ve ayaklarımızdan prangalayan gelişmeler. Süleyman Evi kuruldu. Adresi de tek bir yerde değil, bütün Amerika'nın kurumlarına dağılmış halde.
Bir şekilde Süleyman Evi kuruldu diyorsun. Yalnız bu çalışmaları yapmak için bilgiye de ihtiyaçları var. Bunları nasıl öğrendiler? Gökten zembille inmedi herhalde. Yoksa yavaş yavaş mı öğrendiler?
Aslında baktığımızda Gül-Haç Kardeşliği'nin tarihinde garip işler dönmüş. Bu garip işlerden birisi de bazı bilgileri bildiklerine dair izler var. Christian Rosenkreuz öldükten sonra belli bir süre sonra tarikat kardeşleri onun yaşadığı evi bir tadilat yapmak istiyorlar. Tadilat başlarken gizli bir geçit ortaya çıkıyor ve bu gizli geçitte bir kapı buluyorlar. Dahası daha enteresanı ne biliyor musun? Kapının üzerinde 120 yıl sonra açılacak yazıyor. Bu kapıyı açtıkları söylenir ve içeriye girildiğinde 17. yüzyıldan bahsediyor. Bugünün teknolojisinin hiçbir ışığının olmadığı yerden bahsediyor. Bu odaya girdiklerinde kendiliğinden yanan lambaların olduğu söyleniyor. Yani aslında elektrik ve frekans teknolojisine sahip olduklarına dair garip işaretler var. Ve burada buldukları yazmalar ve garip teknolojik aletler her neyse onların gitgide güçlenmesini sağlıyor. Bu bilgileri tek eline alarak işte o bütün evrenin reformasyonu ya da Mesih planı dediğimiz uygulamayı yavaş yavaş hayata geçirmişlerdir. Onlar bugün bizim bildiğimiz pek çok şeyi sanırım daha önce biliyorlardı.
Sence bu planın sonunu biz görebilecek miyiz?
Şöyle bir sözleri var. Dünya ateş tarafından her zaman yenilenir. Bence izlerini sürebilmek için dünyada kırılma yaratan ne kadar büyük yenilik varsa aslında onun perdesini biraz aralayıp bakmak lazım. Eğer bu perdeye bakarsak William Blake'in dediği gibi maksat sezilir ve düzen bozulur. Maksadı sezersek üzerimizdeki etkileri azalacaktır. Eğer sezemezsek bu işin sonunu göremeyeceğiz demektir. Aslında ne yapmak istedikleri çok açık. Bence bugünkü sohbeti burada onların bir sloganıyla bitirmek istiyorum ki ne yapmak istedikleri açığa çıksın. Şöyle derler: Sub umbra alarum tuarum Yehova. Ey Yehova, senin gölgenin altında olacak her şey.